Katkıları dolayısıyla sizlerin huzurunuzda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. İşte travma sonrası bir takım olumsuz durumları yaşayacağız toplumda. Nasıl yaklaşmalıyız, neler yapmalıyız bu süreçte? Doğru yaparken yanlış bir şeyler yapmayalım alacağız bugün. Ben programımıza katıldığınız için hepinize tekrar teşekkür etmek istiyorum ve sözü merkezine de bu süreçteki işbirliğinden dolayı çok teşekkür etmek istiyorum. Burada sözlerime son size bir kez daha gösterdi ki evet, afet kaçabileceğimiz bir şey değil. Doğanın bir gerçeği ve bu konuda her zaman her yönüyle öncesi, afet sırası ve sonrasında bir şekilde tedbirli olmamız gerekiyor.
İlk konuşmasını yapmak üzere afet ve psikososyal müdahaleler başlıklı konuşmasını yapmak üzere.
Psikososyal müdahalelerde psikiyatristler Dünya Sağlık Örgütü tarafından önemli, organizasyonda özellikle önemli bir yeri olduğu vurgulanmış ve bu organizasyonda da basamaklı aşamalarla müdahalelerin yapılmasını önermiş. Aslında psikolojik müdahale daha sonraki aşamalarda gelen bir şey. İlk olarak kişilerin sosyal desteğinin ve fiziksel desteğinin sağlanması önemli. Onun üzerine bu destek sağlandıktan sonra psikolojik olarak kişilere destek verilebilir. Ama böyle bir afet sonrasında aslında bazı ruhsal belirtilerin ortaya çıkması çok da anormal veya beklenmeyen ya da her zaman patolojik bir durum olarak görülmüyor. Anormal bir durum karşısında ortaya çıkan normal tepkiler olarak kabul ediliyor. Ve o nedenle de müdahaleden çok ziyade takip öneriliyor. Ancak riskli gördüğümüz, yüksek riskli gruplarımız varsa veya belirti açısından riskli gördüğümüz gruplar varsa bunların takibi öneriliyor. Genel olarak bu afetten etkilenen kişilerle beraber olmak, onları dinlemek, anlamaya çalışmak, duygularının paylaşmasına izin vermek, istedikleri miktarda anlatmalarını sağlamak ve onlar için orada olduğumuzu vurgulamak bize düşen kısım. Ama tabii bizden önce aslında profesyonellerden önce kişilerin aile destekleri ve sosyal desteklerinin sağlanması önemli. Tüm bunların bir organizasyon şeklinde planlanması tabii en başta yapılması gereken şey ve hatta belki öncesinde buna hazırlıklı olarak tüm örgütlenmelerin, örneğin bizim kendi psikiyatristler olarak derneğimizin böyle çalışmaları var, ön çalışmaları. Afet sonrasında yapılan çeşitli eğitimler ve eğitimler var. Hem kendi üyelerimize hem diğer sağlık çalışanlarına bu şekilde.
Psikolojik ilk yardımdan bugün bahsedeceğim. Psikolojik ilk yardım deyince aslında bu tür travmatik Durumlarda, afetlerde yapılan ilk müdahaleden bahsediyoruz. İlk psikososyal müdahale de diyebiliriz. Psikolojik ilk yardımı herkes uygulayabilir. Yani bu eğitimi alan herkes uygulayabilir. Uzman olması gerekmiyor, doktor olması gerekmiyor. Gönüllü olması yeterli. Önemli olan psikolojik ilk yardımda ilk etapta afete uğrayan kişilerin, afet için konuşacak olursak, yaşamları ile ilgili sorunlarla baş etmelerini sağlamaya çalışmak. İlk etaptaki sorunlarda genelde ne oluyor? İşte barınma, hayatta kalma. Bu alanlarda yaşadıkları stresle, psikolojik sorunlarla baş etmelerini kolaylaştırmaya çalışmak, hayatlarını düzene koymaya çalışmak. Psikolojik ilk yardım böyle bir şey. Bu dönemlerde daha revaçta, doğru. Bu eğitimi veren artık dernekler de var, kurumlar da var. Gerçekten bizim ülkemizde bu kadar felaket yaşanan bir ülkede afetler bu kadar yaşanırken mutlaka gerekli olan bir şey. Çünkü ilk etapta nasıl davranacağımızı bilmiyoruz. Böyle bir durum yaşayan kişilere ilk müdahaleyi, doğru müdahaleyi bilemeyebiliyoruz. Yanlış şeyler söyleyebiliyoruz. O yüzden herkesin bilmesinde fayda var. Özellikle bu alanda çalışacakların ama genel olarak herkesin söylenmemesi gereken cümleler var. Mesela onlardan örnek vereyim. İşte bak hayatta kaldın, şanslısın, daha ne istiyorsun gibi bir cümle mesela bir afetzedeye söylenmemesi gereken bir şey. Hatta ilk aşamalarda yapılması gereken şey sadece yanında durmak, dinlemek. Yani çok müdahale etmek deyince biz çok fazla şey söylemek olarak algılıyoruz. Halbuki sadece o sırada dinlemek bile çok büyük bir destek aslında. Ne bileyim, o sıradaki ihtiyaçları sadece su bulmaksa, yemek bulmaksa bunlarda destek olmak, bu süreçte yanlarında bulunmak. Dolayısıyla sadece yaşamsal şeyleri desteklemek bu süreçteki amaç olmalı.
Yani umuyoruz tabii ki. Yani arama kurtarmacılar da birer insan ve yaptıkları çalışmalardan etkilenebiliyorlar. Çalışma sonrasında mutlaka bir psikoterapi almalarında fayda var aslında. Biz de bunu bütün gönüllü arkadaşlarımıza da öneriyoruz. Kendimiz de uyguluyoruz.